Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldik. Şimdi arkadaşlar atlıyoruz arkadaşlar. Atladım. Ben atladım. Arkadaşlar gelmeyi başardık. Ama bir sorun var arkadaşlar. Hile yapacağım. İnşallah hile saymaz. Ya da yapmayayım ya. Yapayım mı? Tamam, yapmayalım. Kardeşimiz diyor ki yapma. Ben de yapmayacağım. Lan oğlum. Biz neden şurada doğduk bir kere? Ender'isi var mı sende? İki tane vardı galiba. Bir tanesini at, ben oraya iş atarım kendime. Lan yeri bana atacaktın. Oraya yok. Bana at, bana. At hemen, at hemen. At. Bana torpak geliyor. Torpağı sen al. Ben kaçar. Ha, şimdi at bana. At, ben oraya gideyim. Sen de gelemezsin. Ölürsün. Ee, ne oldu? Gördüğünüz gibi Ender indisini şuraya atıyorum. İnşallah gebermerim. Şuraya attım. Lan ne oldu? Sen at bakayım. Lan ben neden atamadım? Tamam, sen oradayken ben seni ışınlanayım. Ben malım ya, atamadım ya. Nedense. Onur'u Steve'e ışınlıyorum.
Alırım ben seni öldüm.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik. Enderman'lerin gözüne bakma. Lan öldük. Hemen koşuyorum, hemen koşuyorum. Canımı kurtarmaya koşuyorum arkadaşlar. Ölemeyiz, hayır. Bir kalbim kaldı. Arkadaşlar öldük. Ve ben nerede? Keriz gibi doğdum. Arkadaşlar biz Kreatör'e gidelim biraz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Enderman'in bütün her şeyini bitirdik. Gördüğünüz gibi şunu kafasına dağılıyoruz arkadaşlar. Yanan ok atıyorum gördüğünüz gibi ona arkadaşlar. Ben de gördüğünüz gibi arkadaşım da yanımda, kafasına dalıyoruz arkadaşlar. Patlat lan onun kafasını. Uçtu. Bize zarar verecek. Arkadaşlar biliyorsunuz e- ejderhanın nefesini alabiliyoruz. Geldi, vur. Lan gelmedi. Evet, şunu diyordum. Bak aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyle. Gördüğünüz gibi onu da aldım. Bak bir tane de attı, onlara değme abi. Lan yere düşsene, kafanızı patlattım. Şunu bir tane şöyle. Oğlum. Durabilirsen var ya. Baya süper olur. Geliyor geliyor.
Patlat kafasını. Hatta arkadaşlar mızrakla falan filan bak hepsine dağılıyorum ya. Arkadaşlar şunu okla öldüreceğiz be biz. Şunu okla ya. Geldi geldi çekil. Ya bayağı da vuruyor. Zıplaya zıplaya vuruyorum kafasına. Canı bayağı az. Arkadaşlar şöyle bir tane de gel gel. Gel hele gel. Kafasına vur. Kafasına kafasına şurada ölecek. Şurada ölecek abi. Şurada ölecek. Şurada ölecek. Evet be. Evet be. Öldürdük be. İşte bu. İşte bu be. İşte bu. Nice taktik arkadaşlar. Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Size de göstereyim oyunu bitirmemizi. Arkadaşlar atla diyorsunuz şöyle. Geliyoruz yerimize arkadaşlar. Abi sen beni de ışınla yerine. Sen beni ışınla. Ben oraya gelince atıl bir atıl bir atıl. Arkadaşlar şurada bu bölüm bu yola son veriyoruz. Umarım bu Survivor bölümünü hoşlanmışsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.